Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün din psikolojisinin ilk dersinde bir aradayız inşallah. Öncelikle din psikolojisi sorularının nerelerden geldiği konusunda bir analizle başlayalım. Şimdi psikoloji soruları arkadaşlar belli başlı yerlerden gelmiş. Mesela nereden gelmiş? Psikologlardan oldukça fazla soru gelmiş. E, iki tane din psikolojisi sorusu varsa biri mutlaka psikologlarla ilgili olacak demektir. Bu e, psikologları nasıl soruyorlar peki? Eserlerini veriyorlar, düşünce yapılarını veriyorlar ya da öncül olan bilgilerini veriyorlar. Psikoloğun kendisiyle ilgili e, soru soruyorlar. Ondan sonra ne sorulmuş? Din, dini hayatın gelişimiyle ilgili soru gelmiş. Bu bölümden soru geliyor. Dindarlığın boyutları hem burada çıkıyor hem e, sosyolojide falan da çıkıyor. O yüzden dindarlığın boyutları önemli arkadaşlar. Psikolojide de e, soru gelen yerlerden biri. Bir de arkadaşlar tek soru olmasına rağmen e, temel psikolojik yaklaşımlardan soru gelmiş. O yüzden onu da ilk dersimizin hemen başına koyduk, psikolojik yaklaşımları. Bu din psikolojisi dersi eğitim bilimleriyle de çok yakın alakalı. Eğitim bilimlerinde iyiyseniz din psikolojisinde de bayağı mesafe kat ettiniz demektir. Şimdi başlayalım. Psikolojinin tanımıyla öncelikle başlayalım. İnsan ve hayvan davranışlarını ve bu davranışların temelinde, temelinde yatan nedenleri araştıran bilim dalıdır. Davranışları inceleyen bilim dalı. Psikoloji, insan, insan davranışları ve çevre üzerinde duran bir bilim dalıdır. Şimdi soru gelen yerimize geliyoruz. Psikolojinin temel yaklaşımları. Bu yaklaşımlardan soru gelebiliyor. O yüzden e, bunları dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. En azından ne olduklarına dair bir fikir sahibi olmanız iyi olur soru geldiği zaman. Yapısalcılık birinci yaklaşımımız arkadaşlar. Şöyle çalışın din psikolojisinde. Hepsini ezber yapamazsınız. Ezber zor çünkü çok ders var, çok konu var. E, belli başlı böyle e, kritik kelimeler var. Onlar size o konuyu çağrışım yapsın. Mesela e, bir psikoloğa işliyorsak onun en önemli belli başlı düşünce yapısı ya da en önemli kitabı sizin aklınızda kaldığı zaman öncüllerden onu yakalayıp soruyu bulma ihtimaliniz çok yüksek olur. Tek tek ezber yapmaktansa kendinizce belirlediğiniz yerleri böyle altını çizerek çalışın normalde de. Ben burada neler ön plana çıkmış, yani bu konuyu size ne hatırlatabilir? Bunların altlarını çizmeye çalıştım. Eğer sizin için de o hatırlatıcı oluyorsa onları dikkate alabilirsiniz arkadaşlar. Yapısalcılık dedik. İçsel duygular. İç burada önemli, içsel.
Seziş ve düşünce temel terimleridir. Bireyin kendini incelemesi ve bir olay ya da etki karşısında kendi hissettiklerine, aklına gelenleri dile getirmesi ve bunları anlatması üzerine kuruludur. İçe bakış, iç gözlem temel terimlerimiz arkadaşlar. Zihnin yapısı üzerinde durur. Bu da önemli yeri. Zihin yapısı, içe bakış, iç gözlem geçiyorsa e, anlatılan, verilen sorunun içinde yapısalcılık aklımıza gelecek arkadaşlar. İşlevselcilik, fonksiyonalizm, kurucusu William James, pragmatizm yani faydacılık temel, temellidir. İşe yarar, faydalı olursa, e, faydalı olması önemli bu işlevselcilikte. Yapısalcılığa bir tepki niteliğindedir. Zihnin yapısı değil, işlevinin önemli olduğu üzerinde durur. Algılama, düşünme ve öğrenme süreçleri gibi zihinsel süreçlere önem verir. Zihinsel süreç dediği zaman işlevselcilik, zihin yapısı dediği zaman yapısalcılık aklımıza geliyor. Aynı zamanda pragmatizm, faydacılıktan da bahsediyorsa neden bahsediyordur? İşlevselcilikten bahsediyordur arkadaşlar. Üçüncüsü davranışçılık, kurucusu John Watson. Zihni doğuştan e, boş bir levhaya benzetiliyor bu yapıda, davranışçılıkta. Bunu benzeten kimdi? Locke'tu. Bu şeyden hatırlarsınız, eğitim bilimlerinden. E, zihin boş bir levhaya benzetiliyor. Her şeyin çevrenin etkisiyle şekillendiğini söyler. Burada en önemli kelime çevrenin etkisi. Çevre oluşturuyor her şeyi. Çevrenin etkisiyle şekilleniyor her şey. Eğer e, sorunun içinde çevre etkisi diye bir yer varsa hangisi geliyor aklımıza? Davranışçılık ya da şeylerden de çıkarabilirsiniz. John Locke ya da Watson'dan da çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Boş bir levha önemli. Psikoanalitik yaklaşım. Bu yaklaşımda Freud'u aklımıza getiriyor. En önemlileri, en önemli temsilcisi Freud. Davranışı cinsel güdülerin ve toplumsal baskıların oluşturduğunu, bilinçaltı ya da bilinç dışı, bilinç dışı etkilerin yönlendirdiğini savunur. Bilinçaltı, bilinç dışı geçiyorsa, bu kritik kelimeler bunlar arkadaşlar. Ee, Freud olduğunu söyledik en önemli temsilcisinin. İnsan doğuştan bencil ve kötü olduğunu belirtir. Genellikle davranış bozuklukları ve tedavi yöntemleri üzerine odaklanmıştır bu psikoanalitik yaklaşım arkadaşlar. Hemen diğerine geçiyoruz. Bilişsel yaklaşım. İnsan dışarıdan yönlendirilerek ilerleyen bir varlık değildir. İnsan zihni uyarıcıları algılayan, yorumlayan ve anlamlandıran aktif bir varlık olarak kabul edilir. Bilginin insan zihninde nasıl işlendiğini ve depolandığını inceler. Bu doğrultuda akıl yürütme, tümevarım ve deney ile veri toplama yöntemlerini kullanır. Bu deney olayı önemli burada. Akıl yürütme ve deney.
En önemlisi temsilcisi Piaget'dir arkadaşlar. Deneysel metot kullanılır. Bu deneysel metot da önemli arkadaşlar. Gestaltçı yaklaşıma gelirsek bütünselci, bütünselcidir. Bu da e, kritik kelimemiz bu, bütünselci. Parçacı yaklaşımları, özellikle yapısalcı yaklaşımı eleştirir. Bütün onu oluşturan parçaların toplamından farklıdır. Par- parçalardan farklıdır. Davranışlar fiziksel, ruhsal ve çevresel gibi birçok faktörün birleşmesinden oluşan bütünlerdir. İşte bu bütün olayını gördüğümüz zaman paragrafın içinde Gestaltçı yaklaşım aklımıza gelecek arkadaşlar. Hümanist yaklaşıma gelirsek insanı ve insan özgürlüğünü merkeze almıştır. Davranışçı ve psikanalitik yaklaşımlara karşıdır. Çünkü onlar doğuştan insan kötülcüldür diyor. Yani e, Freud'un söylemlerine göre bencil ve kötü olduğunu savunuyor. Ama hümanist yaklaşımda böyle bir durum yok arkadaşlar. Pozitif bir yaklaşım tarzı bu. Hümanist yaklaşım ise insanı aktif olarak görür. İnsanı her şeyin kendine göre algılar ve buna göre davranır. Yani e, merkez insan burada. Herkes kendine özel hümanist yaklaşıma göre. Empati metodu kullanılmalı düşüncesi hakimdir hümanist yaklaşımda. Biyolojik yaklaşıma gelirsek arkadaşlar, sinir sistemi, iç salgı bezlerinin yapı ve işleyişleri, bireyin beslenme düzeni ve kanın kimyasal yapısının davranışlar üzerinde etkili olduğunu söylüyor. Yani biyolojik faktörlerinin, biyolojik yapısının insanın davranışları üzerinde etkisi olduğunu söylüyor. Ee, en önemlisi, en önemli temsilcisi de Adolf Mayer'dir arkadaşlar. Bundan dediğim gibi bir soru gelmiş ama e, en azından aşağı yukarı ne olduğunu bilelim diye bunları da verme gereği duydum. Bunlardan da soru gelebilir arkadaşlar. Evet, psikolojiye kısaca baktıktan sonra din psikolojisine geliyoruz. Din psikolojisinin tanımına devam edelim. Bireylerin kutsal kabul ettikleri varlık ya da varlıklarla ilişki çerçevesinde ortaya koydukları her türlü söz, tecrübe ve davranışı tecrübi yöntemlerle araştıran bir disiplindir din psikolojisi. Tabi bu da daha sonradan ortaya çıkmış bir e, ilim dalıdır arkadaşlar. E, daha önceden e, var olmayan on dokuzuncu yüzyıl sonrasında ortaya çıkan bir e, ilim dalıdır din psikolojisi. Din psikolojisinin konusu dinin emir ve yasakları üzerinde değil. Bunlarla ilgili tartışmıyor arkadaşlar. Din emir ve yasakları üzerinde tartışmıyor. Dinin bireydeki yansımalarını inceliyor. Yani din insanı nasıl etkilemiş onunla incelenen, inceleyen bir dil, bilim dalı. Dini hükümleri doğrulamak ya da çürütmek gibi bir amacı yoktur. Yani dini hükümlerle, emirlerle, yasaklarla falan uğraşmaz bu. Sadece insana olan e, bunların yansımalarıyla uğraşıyor. Din psikolojisinin araştırma alanı dinin kendisi değil, dini yaşayan insanlardır. Dini tasavvurlar, tanrı tasavvuru, tanrı, tanrı tasavvuru, tanrıya bağlanma, Dini düşünce, duygu ve davranışlar ve bunlara etki eden faktörler ilgi alanına giriyor din psikolojisinin. Ayrıyetten din ve tanrı inancının ortaya çıkışı, din değiştirme, dini yüklemeler, dindarlık tipleri gibi konular incelenir. Temel olarak bilmeniz gereken, burada dinin kendisiyle ilgilenmiyor. Dinin insanı olan e, etkileriyle ilgileniyor. Yani yansımalarıyla, dinin insanı üzerindeki yansımalarıyla ilgileniyor arkadaşlar. Dinin kendisiyle ilgilenen bir bilim dalı değil. Evet, din psikolojisi metotlarına gelirsek biz de daha çok ilgilendiren yer arkadaşlar şu sağdaki kısım, bilgiyi düzenleme ve yorumlama yöntemi. Buradan soru gelmiş ama genel itibariyle hepsine şöyle bir bakalım diyorum. Düşünceye dayanan metotlar arkadaşlar. Birincisi dini esaslara dayalı açıklama metodu. Dini esaslara dayalı açıklama metodunda arkadaşlar hareket noktası kitaptır. Yani dinin mukaddes kitabıdır. Yani o açıklamalarını kutsal kitaba dayanarak yapmaya çalışır. E, dini esaslara dayalı açıklama metoduna göre. Fenomenolojik metoda gelirsek, ruhsal yaşayışları ciddi ve ayrıntılı bir şekilde anlamaya çalışarak, çalışarak tasvir eden metottur bu fenomenolojik metot. E, bu metoda e, örnek olarak e, Allah'a yönelmiş dua eden bir kimseyi tasvir edilebilir. Fiziksel bir dünya yoktur. Yani insanların ona yüklediği anlamlar bağlamında, bağlamında görelidir yani bu metot, fenomenolojik metot. E, analitik metoda gelirsek arkadaşlar, tasvir, bir nevi tasvir metodu da denilebilir buna. Bu metotla başkalarının duyduğu e, ve yaşadığını kendini onların yerine koyarak, empati yaparak e, şekillendirmeyi e, amaçlar, hedef alır arkadaşlar. Bunu da gördükten sonra bilgi toplama metotlarına gelelim. Bilgi toplama metotlarını şöyle başlık olarak bilseniz yeterli arkadaşlar. Şahsi dokümanlar, anketler, testler, mülakatlar, semantik tahliller, dil tahlilleri, dini metinlerin incelemesi ve deney şeklinde sıralayabiliyoruz arkadaşlar bunları. Şimdi gelelim asıl mevzumuz olan bilgiyi düzenleme ve yorumlama yöntemlerine. Birincisi gelişime dayalı e, yorumlama, genetik metot. Bu metot hiç kimsenin doğuştan belli eğilimler veya kısıtlamalarla donatılmadığının temeline dayanmaktadır. Yani kimse doğuştan böyle e, mükemmel dindar, mükemmel ahlaklı kişi falan olarak dünyaya gelmiyor. E, bu, bu nedenle sonradan gelişme gerçek gösteriyor insan ve bu özellikleri kazanıyor arkadaşlar. E, doğuştan ahlaklı sanatkar, siyasetçi falan doğmuyor. Dindar kimsenin de psikolojisinin gerçek değerlendirilmesinde gelişimine bakılması gerektiğini savunuyor bu e, metot arkadaşlar. Dinamik metoda geldiğimiz e, zaman, yani fenomenolojik yorumlamaya, bireyin din psikolojisi alanı ile ilgili davranışlarını tahlil ediyor. Ferdin gelişim aşamalarını değil, o an kişide gerçekleşen değişimleri ele alır. Yani anlık değişimleri arkadaşlar. Belirli bir anda ferdin psikolojik olarak değişimlerini, anlık hislerini ele alıyor arkadaşlar. Soruda anlık olayını gördüğünüz zaman an, anlık olayım. Gelişim dediği zaman genetik, anlık olay dediği zaman dinamik metot aklımıza gelecek. Bize e, şifreyi veren e, kelime anlık olması. Din anlık insanda oluşur diyor bu metoda göre. Biyolojik ve pragmatik yorumlamaya gelirsek arkadaşlar, bu metot e, insan hayatındaki etkileri açısından ele alır. Dinin insan hayatını etkilemesi açısından ele alır. E, mesela din insanı daha iyi yaşanmasında faydalı olur görüşü bu metoda girer. E, insan hayatını daha iyi yaşamasında, faydalı olmasında din önemli bir mevzudur diyor bu biyolojik e, ve pragmatik yorumlamada. Psikanalize dair yorumlar ise arkadaşlar, psikanalize dair yorum deyince aklımıza ilk gelecek kişi, kişi Sigmund Freud olacak arkadaşlar. Bu e, bunun e, sorusu geldiği zaman şuur dışı, şuur altı kelimeleri içinde geçecektir büyük bir ihtimalle paragrafın içinde. Yani bizi e, psikanalize dayalı yoruma götürecek kelimeler şuur dışı, şuur altı e, kelimeler arkadaşlar. Davranışları yorumlamada şuur dışı ve şuur altı faktörlere birinci derecede önem verir. Dini davranışlar şuur dışından kaynaklanan güdülere dayanarak yorumlar bu e, yaklaşımda arkadaşlar. Evet, şimdi bu metotları da geçtiğimize göre şimdi nereye geliyoruz? Din psikolojisinin İslam dünyası öncülerine, öncüllerine geliyoruz arkadaşlar. Kimdir bunlar? Şimdi bunlardan soru pek çıkmamış ama daha çok batılı psikolog, psikologlar üzerine yoğunlaşılmış. Onlardan daha çok soru gelmiş. Ama bunları da çıkma e, ihtimaline binaen kısaca bir geçelim istiyorum. Haris el Muhasibi arkadaşlar, Haris el Muhasibi İslam dünyasında psikolojik bakış açısıyla insanın iç dünyasını inceleyen ilk bilgindir. Bu yüzden önemlidir Haris el Muhasibi, ilk bilgin olması açısından. Sufi eğilimli bir e, kişidir. İslam tarihinin ilk psikoloğu olarak geçer ama bu e, şeyi sistemleştiren Gazali olmuş arkadaşlar. İlk psikolog dediği zaman Haris el Muhasibi, sistemleştiren dediği zaman Gazali'yi anlayacağız. Eserlerinde derin psikolojik tahliller, ruhsal haller ve süreçlerle ilgili kavramlaştırmalar dikkat çekiyor. Haris, Haris el Muhasibi'nin iç gözlem ve iç, iç yaşantıyı konu edinmiş, İnsanın varlık yapısının kalp, akıl ve nefsten meydana geldiğini söyler. Kalp, akıl ve nefsten meydana geldiğini söyler. Bu çünkü zaten sufi. Psikolojik hayatın merkezi kalptir. Kalbin idrak şekline de marifet denir diyor Haris el Muhasibi. Burada e, en önemli bileceğiniz şey bence bununla ilgili eseri. Er-Riaye li hukuki, hukukillah, derin psikolojik tahliller içeren bir kitap arkadaşlar bu e, eseri. Farabi'ye geldik. Farabi her yerde karşımıza çıkıyor. Felsefede, sosyolojide, psikolojide her yerde Farabi'yi görüyoruz arkadaşlar. Ee, soru olarak da oldukça fazla soru gelen biri Farabi. Şimdi Farabi'de ne önemli? Rüya arkadaşlar. Rüya ve vahiy geçiyorsa paragrafın içinde, sorunun içinde büyük bir ihtimalle Farabi'den bahsediyor demektir. Rüya ve vahiy psikolojisinden bahsediliyorsa büyük bir ihtimalle Farabi'den bahsediyor demektir. Bu konu hakkında ilk sistemli teoriyi ortaya koyan kişidir. İlk sistemli teori ortaya koyan kişi Farabi'dir arkadaşlar. Rüya ve vahiy psikolojisini unutmayın, eşittir Farabi diye aklınıza kodlayın. Sadık rüya, ilham ve vahiyin kaynağı faal akıldır. Evet, bunu da felsefede de zaten faal akıl kavramını gördük. Bunu algılayan ise hayal gücüdür. İnsan nefsinin güçleri, bu güçlere hemen şöyle bir bakalım. Besleyici güç, duyum gücü, arzu etme gücü ve düşünme gücü şeklinde e, güçlerden bahsediyor Farabi. Besleyici güç, biyolojik faaliyetler, duyum gücü, beş duyu, arzu etme gücü, kin, nefret, acıma, sevgi gibi duygulardan, düşünme gücü, ilim, sanat ve ahlakın kaynağıdır. Bu da arkadaşlar. Farabi'nin en önemli kriteri dediğim gibi rüya ve vahiy psikolojisi. Bunu unutmuyoruz. İlk sistemli teoriyi ortaya koyan kişi Farabi'dir. İbn Sina'ya geliyoruz. Nefs konusunda en çok eser yazan kişidir. Bunda da kod nefs arkadaşlar. Psikoloji ve din psikolojisi alanında en çok eser, eser yazan kişi de İbn Sina'dır. Telkin, hipnoz, nazar, büyü, mucize gibi olayları ruhsal etki kavramı ile e, açıklar. Evet, altını çizdiğim yerlerden biri. Ruhsal etki bizi İbn Sina'ya götürecek e, Kodlama, ruhsal etki. Paragrafta ruhsal etkiyi gördüğümüz zaman aklımıza gelecek kişi İbn Sina arkadaşlar. Ölüm kaygısı ve stres konusunda çalışmaları var İbn Sina'nın. Ruhi hallerin, duygu ve heyecanların davranışları etkilediğini söylüyor. Yani bedensel fonksiyonları etkiliyor ruhi hallerin, haller diyor. Bunlar bedensel fonksiyonları bozuyor ya da daha iyileştiriyor şeklinde etkileri var diyor arkadaşlar. İbn Sina'nın ruhsal etkisini unutmuyoruz. Ruhsal yani ruhun bedene etkisi olduğunu, e, telkinden, hipnozdan, nazardan, büyüden ve mucize gibi olaylardan bahsediyor İbn Sina. Eserlerine gelirsek El Hüzün vel Def'ul Gam vel Hem, endişe ve kaygının etkilerini ortadan kaldırma. Es-salatu ve mahiyetüha, namaz ibadetinin felsefi ve psikolojik olarak incelenmesi, Risale fi def'i gamil mevt, ölüm korkusundan kurtuluş. Bu üç eseri arkadaşlar din psikolojisi açısından önemli eserleri İbn Sina'nın. Bakın İbn Sina'nın ayrımı şu: ruhsal olan bu vücudun etkisinin biyolojik olan bedeni de bozduğunu, etkilediğinden bahsediyor İbn Sina. Ebu Bekir er-Razi ilk özgün ruh sağlığı kitabını yazmıştır. İşte bizim kodlayacağımız Razi için bilmemiz gereken yer burası. İlk özgün ruh sağlığı kitabı yazarı Ebu Bekir er-Razi. İki tane Razi var biliyoruz arkadaşlar. Ebu Bekir er-Razi, bir de şurada göreceğiz Fahrettin er-Razi. Bunları birbirinizde birbirine karıştırmayın arkadaşlar. İlk özgün ruhsal ruh sağlığı kitabını yazan Ebu Bekir er-Razi. Bu e, Ettibbür Ruhani arkadaşlar eseri kişilik ve karakter bozuklukları ve bunların tedavisi ile ilgili bir kitap bu. Ettibbür Ruhani eseri de bu. Kindi'ye gelirsek arkadaşlar, Kindi'nin eserlerine hemen bakalım. Risale fi Mahiyetin Nevm ve Rüya, rüyanın ve uykunun mahiyeti. Evet, kim ilgileniyordu rüya ve vahiy psikolojisinde? Farabi. Şimdi bir ilgilenen daha var. Kim? Kindi. Rüya ve psikolojisi hakkında yazılan ilk çalışmalardandır. İlk sistematik olarak dediği zaman kim? Sistemli teoriyi ortaya koydu dediği zaman Farabi. Ama e, rüya ve psikoloji hakkında yazılan ilk çalışmalar dediği zaman aklımıza gelecek kişi Kindi. İkisi de rüya ile ilgileniyor arkadaşlar. El Hile Lidef İl Ahsan, Üzüntüden Kurtulma Yolları adlı bir eseri var. E, din psikolojisiyle ilgili olan eseri var. Ruh sağlığı konusunda yazdığı öncü çalışmasıdır bu arkadaşlar e, Kindi'nin.
Kindi'yi de geçiyoruz. Gazali her yerde karşımıza çıkan Gazali, kelamda Gazali, felsefede Gazali, psikolojide Gazali, sosyolojide Gazali. Yani Gazali'nin el atmadığı konu yok. Maşallah her yerde Gazali karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Din psikolojisinin esaslarını sistemli bir şekilde gerçek anlamda ortaya koyan ilk kişidir. Biraz önce de söyledik. Haris el Muhasibi ilk bahseden kişiydi ama sistemleştiren kişi kimdi? Gazali'ydi dedik arkadaşlar. Eseri herkesin bildiği İhya-i Ulumuddin, psikolojik kavramlar, tahliller ve tasnifler açısından önemli bir eserdir arkadaşlar. Fahreddin Razi'ye geldik. Ebu Bekir Razi ile karıştırmayın dedik. Ebu Bekir Razi e, arkadaşlar tıp alanı ile ilgili. E, Fahreddin Razi ise fizikçi daha çok arkadaşlar. En temel psikolojik iki güdü güç ve bilgi isteğidir diyor Fahreddin Razi. İnsanda sonsuzluk arzusu Allah arzusuna dayanır diyor. Ee, bir şeyde de hocamız anlatmıştı. İnsan beyninin tam olarak böyle fonksiyonlu kullanılmamasının nedeni aslında bu dünya için yaratılmadığı ve e, bunun e, ahirete yönelik yaratıldığı. İnsanın doyumsuz olmasının nedeni ise e, cennetteki nimetlerle ancak ruhunun doyuma ulaşacağı e, konusundan bahsetmişti. İşte Fahrettin Errazi de diyor ki insandaki sonsuzluk arzusu Allah arzusuna dayanır. Allah'ı arzular çünkü insan ancak onunla doyum kazanır. E, eseri Kitab-ı Nefs ve Ruh ve Şerhu e, Kuvahuma. E, bu eser e, ahlak psikolojisi alanında, alanında yazılmış, hem felsefi hem dini görüşleri bir araya getiren önemli bir eserdir. Bunun ahlak psikolojisi alanında yazılmış olması bizim için önemli yer arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Fahrettin Errazi'nin ahlak psikolojisiyle ilgili eseri Kitab-ı Nefs ve Ruh ve Şerhur Kuvahuma, Fahrettin Razi'nin eseri. İbn Haldun'a gelelim arkadaşlar. İbn Haldun'un en önemlisi mukaddimesi arkadaşlar. Mukaddimede geçen asabiyet kavramından e, bütün tarihi ve toplumsal olayların temelini oluştuğunu söylüyor. Psikolojik faktörleri de bu tav- e, tanıma yani kavrama göre tanımlıyor. Asabiyet bize İbn Haldun'u hatırlatacak arkadaşlar. O yüzden asabiyete dikkat edelim. Asabiyet deyince aklımıza gelecek kişi İbn Haldun. Ee, insanda liderlik, üstünlük, yönetme güdüsü çok güçlü diyor İbn Haldun. Baskı, şiddet ve cezaya dayalı yönetim tarzında yetişen insanlarda korku, boyun eğme psikolojisi hakim olurken direnme, metanet ortadan kalkar diyor. Aşağılık duygusu, güvensizlik, edilgenlik karakteri bir insana yerleşir diyor İbn Haldun. Böyle bireylerde oluşan Toplumda hiçbir yenileşme ve gelişme olmaz. Tutucu, katı ve gerici bir toplum haline gelir diyor genel görüşleri olarak İbn Haldun'un psikolojik incelemesi bu şekilde. Dediğim gibi asabiyet kavramını bir unutmuyoruz. Bize İbn Haldun'u hatırlatacak yegane kavram asabiyet kavramı arkadaşlar. Kısaca e, ilk girişimiz bu şekilde. Bundan sonraki e, videomuzda Batı dünyası öncülerini göreceğiz, öncülerini göreceğiz e, din psikolojisi alanında ve asıl soru çıkan yerimiz bu ikinci video olacak arkadaşlar. Oradan şimdiye kadar yaklaşık on tane soru gelmiş. Bunu bilmenizde yarar var. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.
Audio Jungle.